Efendim, yiyecek ve ilaç sıkıntımız had safhaya ulaştı. Hindistan'dan yola çıkan iki gemi fırtınadan dolayı Umman yakınlarında demirledi.
Yüzbaşı, sahadaki birliklerimizin bir kısmını karargaha çekin. Asker hareket ettikçe hastalanıyor ve daha çok yiyecek tüketiyor. Lanet olası savaşı bu yüzden kaybetmek istemiyorum.
Emredersiniz efendim.
Robert, hala iyileşmedin. Dilersen
Teşekkürler efendim. Görevimin başındayım.
çıkabilirsiniz. Sen kal.
General, bir an önce konuşmamız lazım. Robert, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Bay Cox. Hayatımı kurtardığınız için teşekkür ederim.
Düşünme bile. Sen bize lazımsın.
Bu kez ne oldu?
Bedeviler, Şerif Neccar'ın Türklerden aldığı silahları ele geçirmişler.
Yani?
Siz beni hiç dinlemiyor musunuz general?
Yönetmem gereken bir ordu var Bay Cox, zamanımı almayın.
Türkler silahları kaybedince bizim öncü birliğimize yapacakları baskını iptal ettiler.
Harika.
Bunun nesi harika? Tuzak kurup onlarca Türk askerini öldürebilirdik.
Böyle bir şey olmayacağı belliydi. Oraya sevk ettiğim askerlerimi şimdi Ahvaz'a gönderebilirim. Yüzbaşı, öncü birliği koruması için gönderdiğimiz askerlerimizi Ahvaz'a sevk edin. Başında bizzat siz olun. Sevk bittikten sonra komuta sizdedir.
Emredersiniz efendim.
Bir dakika. Bunu yapamazsınız. Bana müsaade edin. Ne çevirdiklerini bir öğreneyim.
Türkler maceraya atılmak istediler ama bunun yanlış olduğunu anlayınca silahlar çalındı deyip saldırıyı iptal ettiler.
General, bir şeyler döndüğünü biliyorum.
Bay Cox! Askerlerim aç, yorgun ve hasta. Sizin fantezileriniz yüzünden sağlam askerlerimi boşu boşuna korkuluk gibi dikemem. Ahvaz'da tek bir askere bile ihtiyacım var.
Bu hatanızın bedeli ağır olacak general. Ve bu sefer sonuçlarına tek başınıza katlanacaksınız. General Nixon'a selamlarımı söyleyin.
Çıkabilirsin.